Ne yapacağız?
Babacığım korunmanız lazım.
He, onun için çok geç kaldık oğlum ya.
Ya öyle değil baba. Oradaki kutulardan ev yapıp korunmanız lazım canavar gelmeden.
Ha, tamam ev yapacağız o zaman.
Kutulardan ev yapacağız, canavardan korunacağız. Tamam.
Tamam. Haydi bakalım o zaman.
Hacer. Anam. Bana bak bir şey diyeceğim. Hep köye ev yaptırmak istemiştim ha.
Osman, evi benim üstüme yap.
He. Ulan burada bile mal mülk peşindesin ya. Burada bile mal mülk peşindesin ha.
Lan onu mu diyorum? Canavarlar gelecekmiş. Evi benim üstüme yap da korunayım.
Bir şey olmaz, canavarlar senin arkadaşın, iyi anlaşırsın. <laughs>
<laughs> Ay ne kadar komik ya espritüel.
Hı.
Allah'ını seversen ya.
Oldu mu?
Dur, dur.
Nerede? Hani? Ne oluyor?
Sen yapamıyorsun ya. Osman! Osman!
Çok korkuyorum.
Osman geldi, bildiği bütün duaları oku.
Tamam. Okudum.
Ne çabuk okudun lan?
Bir tane dua biliyorum ben.
Lan Sübhaneke okusan daha uzun sürer. Sen ne okudun?
Allah'ım sen bizi koru dedim.
Allah cezanı vermesin.
Tamam Hacer korkma. Korkma, aklıma bir fikir geldi.
Ne?
E, İkimizi birden kurtaracağım.
Söyle. Gerçekten mi?
Evet.
Haydi.
Allah.
Aa! Osman hani ikimizi kurtaracaktın?
Benle canavar işte.
Allah belanı vermesin Osman. Allah!
Aha, ananı canavar yedi. Ben, ben kurtuldum değil mi?
Ya hayır baba, ev yapmanız lazımdı. Saklanmanız lazımdı.
Allah seni kahretmesin böyle. Bu canavar değil, bu can koks, bu ne Allah'ını seversen. Çamaşır suyu canavarı gibi. Gel anam!
Game over. Yenildin.
Osman nasıl karmanı yaşadığını gördün mü?
Ne karmanı yaşadın ya?
Lan beni niye sattın orada? Canavarın önüne attın beni.
Ya oğlum bir şey soracağım. Bu canavar ananı yedikten sonra nasıl bana saldırabiliyor? Hani bunu yedikten sonra doymuş olması gerekmez mi?
Çüş ya, çüş ayı.
Ya ev yapacaktınız baba. Tamam kavga etmeyin ya. Daha kolay bir oyun açacağım ben size şimdi.
He, ne oyunu?
Ne?
V R V R dolaştıracağım sizi.
V R V R doğru.
Aç bakayım hadi.
Hadi gidelim diğer oyuna.
Açıyorum.
Oğlum Allah canını almasın. Bu ne oyunu lan böyle?
Kafanızı kullanarak gol atmaya çalışacaksınız.
Desene baban ilk defa kafasını kullanacak. <laughs>
Anan doğru söylüyor. Kafamı kullanmış olsam bununla evlenmezdim. Rakipler geliyor. Hadi bakalım. Başlasın. Allah seni kahretmesin. Gol yedik hacı. Gol yedik senin yüzünden. Arkamda dursana.
Ya ne yapayım? Artık arkanı toplamaktan ben buna alışmışım. Ne yapayım?
E tamam hadi sen at görelim o zaman. Hadi.
Dur be bay şimdi nasıl gol atıyorum?
Ha gördün mü?
Helal be anne, bir bir oldu.
Aferin bana. Nasıl attım ama?
Bir.
Ne oluyor lan?
Oğlum ne yapıyor bunlar lan?
Buz atıyorlar baba. Normalde donmanız lazım ama niye donmadınız?
Oğlum baban iki yıldır kombiyi açmıyor. Ben alışkınım.
Ben de içlik giydim. Bana sıkıntı yaratmaz.
Ne oluyor lan?
Oğlum lan bunlar bana kafa atıyor.
Baba yetenek atıyorlar. Kafa atıp seni bayıltmaya çalışıyorlar.
Hacer yardım et.
Sen kalın kafalısın, bir şey olmaz.
Vallahi bayılacağım şimdi.
O zaman fırsat bu fırsat.
Allah canı almasın. Kaybettik, kaybettik, kaybettik. Allah seni kahretmesin ya.
Game over. Yenildin.
Senin yüzünden kaybettik.
Ya niye benim de? Sen ilk oyunda beni satarken iyi. Sana nasıl böyle kafayı gömdüm?
Ya konuşma ya. Hainsin.
Tamam bir kavga etmeyin ya.
Ya sus be, ne ayı.